Öncesinde şimdi konuğumuz bizlere eşlik edecek. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu sabah bizlerle birlikte hemen haftanın ortasında beklentileri kendisinden dinlemeye başlayacağız. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Elbette bugün gözler Amerika'da olacak. O yüzden en sıcak ve beklenen en o çarpıcı konu başlığıyla başlayalım isterim. Çünkü içeride Fed'i bekliyor olacağız. Yarın ise gözler Merkez Bankası'nda, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda olacak. Enflasyon raporuna dair beklentiler de söz konusu. Onu da sizden dinlemek isteriz ama Fed'le başlayalım. Fed kararı öncesinde piyasadaki görünümü nasıl yorumluyorsunuz ve Fed'den, Powell'dan siz ne bekliyorsunuz?
Evet, yani tabii bugün kararı piyasalar merakla bekliyor tabii ki. Yani faizde tabii değişiklik beklemiyor kimse. Ama tabii burada özellikle herhalde Powell'ın yorumlarını biraz daha piyasa bence ön planda tutacak diye düşünüyorum. Yani bilindiği üzere bundan önceki toplantı itibariyle artık yani Fed'in tahvilinin azaltılmasıyla ilgili konuşmaya başladığını öğrenmiş olmuştuk. Yaptığı açıklamaya göre baktığımızda. Ve ondan sonra da ona dayalı fiyatlamaların da içine girdiğini gördük yani bu beklentilerin. Tabii buradan sonraki süreçte artık hani bu durumla ilgili takvim ne olacak onu biraz hani piyasa bakıyor. Ama tabii şöyle bir gelişme oldu. Son FED toplantısından bugüne kadar geçen süre içerisinde yani baktığımızda virüs tarafında yine bir vaka sayılarında dünya genelinde bir artış meydana gelmiş durumda ve bu endişe bu delta varyantı nedeniyle yeniden ekonomik toparlanmanın yavaşlayabileceğine ilişkin bir endişeyi tekrardan gündeme getirerek işte yeniden işte tedbirler biraz devreye girmeye başladı. Bu süreçte bunu yaşadık. İşte Fed'in herhalde bu konu içerisinde, yani bu toplantı içerisinde bu konuyu tartışabileceğini herhalde düşünecek piyasa ve bununla ilgili detayları arıyor olacak. O açıdan hani toplantı metninde belki çok fazla büyük önemli değişiklik görmeyebiliriz. Yani daha önceki toplantı metninde benzer ifadeleri kullanmaya devam edebilir. Fakat ilave olarak yaşanan bu son virüs konusundaki sürecin ekonomik etkisinin de konuşulabileceği, bunu da toplantı metnine bir ilave olarak girebileceğini açıkçası düşünüyorum. Powell'ın yorumlarında da belki bunu görme ihtimali olabilir. Bilindiği üzere enflasyon konusunda tabii ki oldukça önemli yorumları var Fed'in ve Fed yetkililerinin olduğu bu süreç içerisinde. İşte enflasyonun geçici olduğuna dair açıklamaların peş peşe geldiğini gördük. Fakat bu süreç içerisinde enflasyon Amerika'da %5'in üzerinde de çıktı ve önemli bir oran olarak karşımızda duruyor ve bunun da artık ne kadar geçici olup olmayacağına ilişkin biraz sorgulamalar başladı. O açıdan hani bu virüsün yarattığı etkiyle birlikte biraz bunu da bence enflasyon konusunda değerlendirecektir diye düşünüyorum Fed'in. Bu da şu açıdan önemli bence.
Bilindiği üzere vaka sayıları arttıkça geçtiğimiz dönemlerde, aylarda gördük. İşte bunun yaşanan kısıtlamalar etkisiyle bir miktar tedarik konusunda yaşanan durum, yani kısıtlamalar oradan bir maliyet enflasyonu da oluşturma durumuna gidiyor. Bunun da yarattığı bir enflasyon etkisini de göz ardı etmemek isteyecektir diye düşünüyorum Fed'in. O açıdan bu konu burada bu açıdan konuşulabilir diye düşünüyorum. Yani enflasyonda hem şu anda devam eden işte canlı ekonomik sürecin yarattığı etki, talep kaynaklı, oradan kaynaklanan bir yükseliş. Artı eğer bu da eklenirse demin bahsettiğim konu, diğer taraftan bunun da bir etkisi enflasyon konusunda Fed'i biraz zorlayabilir açıkçası. O açıdan bunun detayları biraz da bence piyasalarca merakla izlenecektir. Aynı zamanda varlık alımı azaltılması ile ilgili olarak şu anda bu Jackson Hole toplantısından önceki son FED toplantısı olacak. O açıdan burada da varlık alımlarıyla ilgili bir açıklama gelip gelmeyecek mi? Bununla ilgili ne açıklayacak Powell özellikle? Piyasalar bunu özellikle göz ardı etmeyecektir. Bunu önemli takip edecektir diye açıkçası düşünüyorum.
Evet, iki toplantı oldukça önemli. Buradan çıkacak mesajlar ya da sinyaller veya tam anlamıyla açıklamalar Jackson Hole'e mi bırakılacak? Bunu tam anlamıyla bugün görüyor olacağız aslında.
Hı hı.
Ancak hep şu yorumlar da yapılıyor. Şimdi Powell konuşurken bir gözü hep verilerde olacak, rakamlarda olacak, piyasayı da takip edecek şeklinde yorumlar da geliyor. Şimdi piyasa noktasında da lütfen bize yorumlarınızı aktarın. Haftanın ilk işlem günü yine rekor kapanışları görmüştük. Bugün özelinde baktığımızda vadeli görünümde sabah saatleri itibariyle bizim saatimize baktığımızda negatif bir görünüm var Amerikan vadelilerinde ve orada bir yandan tahvilleri konuşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Verim eğrisine baktığımızda da yataylaşma söz konusu. 10 ve 2 yıllık tahvil faizleri arasındaki o farkın Mart'tan beri düştüğünü de takip ediyoruz. Şimdi gözler bir yandan verilerde olacak ya. Bu açıdan bu verilerdeki son tabloyu nasıl yorumlamak gerekir? Nasıl tepki verebilir piyasa sizin beklentileriniz doğrultusunda?
Hı hı. Ya şimdi tabii yani piyasanın riskli varlıklar üzerinden görünümüne bakarsak eğer, evet yani yurt dışında biraz görünüm şu anda yani riskli varlıklardan kaçınma eğilimini şu anda gösteriyor. Yani bunu tabii birkaç nedene bağlamak lazım. İşte hafta başı itibariyle baktığımız özellikle Asya piyasalarını etkileyen bir haber akışı vardı. Çin'in özellikle işte eğitim sektörü başta olmak üzere bazı belli başlı sektörler üzerinden regülasyonlara gitmesini yarattığı endişeler. Özellikle orada Amerika'da bazı fonların da ciddi manada satışlar yaptığına dair gelen haberlerin eşliğinde orada Asya piyasalarında ciddi satışlar meydana geliyor. Bunun da biraz riskli varlıklardan kaçınma eğilimi olarak baktığımızda görebiliyoruz. Diğer taraftan da virüsün yarattığı bir etki tabii ki var şu anda. Bu da tabii ki işte delta varyantı olarak şu anda baskın olan bu virüsün artan vaka sayılarıyla birlikte işte ekonomik anlamdaki demin bahsettiğim bir toparlanmaya sekte vurabileceğine ilişkin beklentiler biraz olumsuzluk yaratıyor. Bu da tabii Aynı zamanda tabii bu hafta FED beklentileri de biraz risk varlıklardan kaçınmanın etkisi olarak burada göz ardı etmemek lazım. Bir de Amerika'dan gelen bilançolar var. Onların da eşliğinde bir miktar satış baskısında kalındığını görüyoruz. Yani topyekun bir süreç bu şekilde baktığımızı özetleyebiliriz. Ya bunlarla ilişkin en belirsiz olan nokta tabii burada virüs herhalde etkisi. Tabii bu her şeyi etkiliyor tabii ki. Ekonomik bakış açısını da bu noktada etkiliyor olacak. Bunu tabii verilerine ölçüde etkileyeceğini önümüzdeki zaman zarfında göreceğiz. Yani tekrardan hani kısıtlamalar geri gelecek mi, gelmeyecek mi, bunun etkileri ne olabilir? Ne kadar bir etki olacak bu kısıtlamalar konusunda, ne kadar şiddetli bir kısıtlama gelecek mi ya da böyle bir şey olursa bunu piyasalar açıkçası biraz bekliyor. O yüzden rekor seviyeli yükselişleri gördükten sonra özellikle geçen hafta Amerikan endekslerinde görmüştük. Şimdi bir miktar beklemeye doğru geçen ve özellikle işte Asya ile birlikte oluşan bir satış baskısının biraz da yayıldığı bir durum şu anda meydana geliyor gibi gözüküyor. Tabii bugün biraz da herhalde vadelilerde bakıyoruz şu anda negatif tarafta hareket var Amerika'da. Yani Avrupa tarafında da yine virüsün yarattığı etkiyi tabii bu noktada piyasalar değerlendiriyor. O yüzden hani negatif süreç biraz da sanki ön planda kalacakmış gibi gözüküyor. Yani bunun tabii veriler açısından baktığımızda etkisini önümüzdeki süre içerisinde bence göreceğiz demin dediğim gibi ve tabii en önemlisi tabii Fed'in açıklamaları olacak bugün akşam bize göre gelecek olan açıklamalar. O açıdan hani endeksler tarafında hani böyle yukarı yönlü bir hareketin hız kazanarak devam edeceği bir süreçten ziyade belli başlı gelinen bu zirve seviyelerinden sonra yani biraz daha güvende kalmak adına tahvile doğru eğilimin zaten yaşandığını gördük. Yani demin de bahsettiğim gibi Amerikan 10 yıllıklarında rekor düşük seviyelere kadar geldi faizler. Bu da aslında ciddi manada bir şu bahsettiğim bu özetin oraya doğru yansımasını bu noktada gösteriyor. O açıdan hani endişeler devam ettiği süre boyunca buna FED'den de çok büyük bir destek gelmezse açıkçası bu süreç sanki devam edecekmiş bir görüntü veriyor. O yüzden endeksler tarafında bir miktarda sanki böyle yükselişli de satış yönlü hareketlerin ön planda kalacağı birkaç zaman dönem göreceğiz gibi açıkçası ben düşünüyorum açıkçası.
Peki dolar endeksi şimdi geçtiğimiz hafta bir sıçrama yaptı. Bugünkü yine açıklamalar doğrultusunda tabii takip ediyor olacağız. Dolar endeksindeki son ortalamalara baktığımızda ve üstel ortalamalara baktığımızda grafik bize ne söylüyor Barış Bey? Ya tabii son dönemde hep şöyle tam anlamıyla bütün bildiklerimiz değiştiği için aslında böyle bir açıklama gelse şöyle bir tepki olur. Ya da bu olursa bu olur gibi tahminler son dönemde tutmadığı da oldu malumunuz.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Değil mi? Yani hani bütün o kötü açıklamalara rağmen borsaların rekor kırdığı bir dönemi de yaşadık neticede. O yüzden biraz grafik üzerinden teknik taraftan da gidecek olursak dolar endeksinin oluşturduğu grafik ne söylüyor?
Evet.
Dolar küresel çapta değerlenmeye devam eder mi?
Ya şimdi bakıyorum yani 93'ün üzerine çıktı dolar endeksi yakın bir geçmişte. O da ne zaman? 21 Temmuz'da 93'ün üzerini gördü ve ondan sonra bir gerileme başladı. Yani bunu tabii yani hani virüs endişesiyle oluşan bir güvenli varlık talebi olarak değerlendirmek lazım. Diğer taraftan da işte hani Fed'in son zamanlarda ortaya koyduğu işte demin bahsettiğimiz, konuşmuş olduğumuz bu hani varlık alımının azaltılması ilgili takvim geliyor mu? İşte faiz arttırım süreci ondan sonra başlayacak. Bunlarla ilgili gelişmeler, beklentiler devreye giriyor.
Bunlar biraz doların talep görmesine neden olmuştu. Yani fakat baktığımızda işte virüsün bu vaka sayılarındaki artışın etkisini yarattığı durum, Fed'in enflasyonu geçici olarak değerlendirmeye devam etmesi, buna manada da Fed'in piyasada desteklemeye devam edeceğine ilişkin beklentinin bir miktarda ağır basmasıyla dolar endeksinin 93 üzerinde bir kalıcılık sağlayamadığını, bir miktarda geri çekildiğini bu noktada izliyoruz aslında. O yüzden dolar endeksinde şimdilik bir miktarda işte Fed'in tam olarak bu akşam neler söyleyebileceğine ilişkin biraz da beklentiye dayalı fiyatlamalar, aslında yine enflasyonun yani geçici olabileceğine ilişkin yorumların fiyatlandığı bir sonuç var diye düşünüyorum açıkçası dolar endeksinde. O açıdan da biraz işte 92.50, 92 civarında bir geri çekilmeyle birlikte orada bir destek bulma çabasında olduğunu da görüyorum. Yani çok da fazla aşağı hareket olmadı. İşte demin bahsettiğim, ilk başta söylediğim etkenlerle birlikte güvenli varlık talebi bir miktar doların talep görmesine neden oluyor ve olabilir bu aslında önümüzdeki süreç içerisinde yine. O açıdan hem FED hem yaşanan bu son gelişmeler eşliğinde yani dolar endeksinde de çok çok fazla aşağı hareket ya da 93'ün üzerine doğru hızlı bir hareket açısı beklemiyorum. Bu 93.20 ile 92 arasında ben dolar endeksinin gidip geleceğini işte bu hafta içerisinde eğer konuşacak olursak açısı bekliyorum. Yani FED açıklamalarından sonra da dolar endeksinde çok majör bir hareketlilik şu anda beklemiyorum aslında.
Tabii şimdi bu çerçevede dolar TL'yi de konuşacak olursak hani FED dolar endeksinin hareketinin yanı sıra bir yandan da içeride bir gündem başlığımız daha var. Onu da aktaralım ve nasıl bir etki yaratır ardından onu konuşalım ki dolar TL'de biz bayram öncesinde de hatırlayacak olursak o yatay seviyenin korunduğunu takip ediyoruz. İçeride yarın enflasyon raporu açıklanacak. Yılın 3. enflasyon raporu, hatta piyasa tarafından yılın en önemli enflasyon raporu olarak da adlandırılıyor. Siz öyle mi düşünüyorsunuz ve ne bekliyorsunuz?
Tabii şimdi önemli yani yılın 3. enflasyon raporu, ikinci enflasyon raporuna baktığımızda yıl sonu enflasyonu %12.2 idi yanlış hatırlamıyorsam, %12 civarında bir enflasyon hedefi ortaya konmuştu. Yani tabii gerçekleşen enflasyonu şu anda baktığımızda %17'lerin üzerinde bir enflasyonla yaşıyoruz şu anda ve enflasyonda geriye doğru gelişin de sinyallerin alınmadığı bir dönem içerisindeyiz. O açıdan da bu toplantı bence o açıdan önemli. Yani Merkez Bankamızın enflasyondaki gidişat konusunda görüşlerinin ne olduğunu merak ediyoruz aslında. Burada yani tabii ki enflasyon konusunda bir aşağı yönlü beklentisine dair koruyacağını düşünüyorum. Düşüncelerinin bu şekilde olacağını, tekrar buraya yansıyacağını düşünüyorum. Ama gelinen nokta itibariyle enflasyonda büyük ihtimalle yıl sonunda yaşayacağımız seviye %12'nin üzerinde gerçekleşecek. Yani gidişat baktığımızda onu gösteriyor. Şimdi az önce konuştuk. Hani Fed'in enflasyon konusundaki geçici yorumuna rağmen baktığımızda %5'in üzerinde devam eden bir enflasyon var. İşte tedarik konusunda sıkıntılar devam ediyor. Bunu yarattığı etkilerle birlikte yeniden işte virüs konusundaki etkilerle kısıtlamalar gelirse enflasyonda yukarı yönlü hareket etme eğilimi olabilir. Bu doğal olarak gıda fiyatları, emtia fiyatları gibi fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketler meydana getirebilir ve bundan biz kaçınamayabiliriz tekrardan.
Zaten bundan etkilenen bir süreç içerisindeyiz. O yüzden enflasyonda şu anlamda zirve seviyelerinin tam olarak görülmediği ve zirveden geri dönüşün sinyalinin de alınmadığı bir dönem içerisindeyiz. O açıdan evet, bu enflasyon raporunun bu bakış açısıyla önemli olduğunu bu noktada söylemek gerekiyor. O açıdan Merkez Bankası'nın beklentilerini de bu noktada piyasalar yakından takip edecektir diye düşünüyorum ve Merkez Bankamızın da özellikle enflasyon konusunda yıl sonuna ilişkin bir revize yapmasının muhtemel olduğunu da açıkçası bekliyorum. Burada özellikle Merkez Bankamızın kuracağı iletişim dili oldukça önemli. Yani piyasaya vereceği mesaj güvenilirliğin arttırılması açısından bence oldukça önemli. O açıdan enflasyonla mücadelede verecek mesajları piyasalar yakından takip edecektir diye açıkçası düşünüyorum. O açıdan da ben de bu toplantının enflasyon raporunun özellikle burada önemli bir rapor olacağını açıkçası ve açıklamalara bakıldığında olduğunu düşünüyorum ben.
Peki bu önemli toplantı öncesinde ve Fed'in açıklamaları öncesinde TL varlıklardaki görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi evet, yani dolar TL'den başlayacak olursam, ya dolar TL çok yatay. Yani onunla ilgili son günlerde aynı şeyleri söyleyip duruyorum aslında. Burada benim izlediğim 50 günlük üstel hareketli ortalama var. Onun altına bir türlü iniş gerçekleştirmedi. Ama yukarı baktığımızda da çok fazla yukarı hareket etmiyor. Yani 8.65 direnci var yukarıda. Bahsettiğim 50 günlük ortalamada 8.52-53 civarında gidip geliyor. Açıkçası bu bölge aralığında hareketin sürmesini bekliyorum. Ama tabii bu akşamki toplantı, yani FED kararları sonrasında bir miktar dolar endeksindeki hareketlilik etkili olursa belki dolar TL'de biraz daha bu bant dışına taşma eğilimi belki gözlenebilir ama yani şimdilik baktığımızda çok da fazla bunun etkisi de olmayacağını bekliyorum. Yani demin bahsettiğim gibi dolar endeksinde çok majör bir hareket beklemediğimden kaynaklı olarak dolar TL'nin de belki buradan çok büyük bir etkilenme durumu olmayabilir. Yani içeride baktığımızda çok büyük majör böyle Türk lirasında riskleri artırabilecek önemli bir gelişme olmadığı için ya dolar TL yatay bir hareket şu anda sergilemeye devam ediyor ve bence bunda da biraz daha devam edecek. Açıkçası bence 8.70, 65-8.70 arası üzerine çıkmadan dolar TL tarafında yukarı beklentim çok fazla yok ama aşağı yönlü beklentim de çok fazla yok. Yani burada baktığımızda bayram öncesinde Türk lirası talebiyle birlikte yaşanan bir süreç vardı. Geri çekilmiş bir süreç var. Yani burada son zamanlarda Merkez Bankamızın attığı adımlar, işte zorunlu karşılık konusundaki adımlar, bunların biraz etkili olduğunu belki bu noktada yorumlayabiliriz. O açıdan 8.50 bence önemli bir destek olur burada. 8.50'nin altına inmediğimiz sürece kur tarafında 8.65, 8.70 yukarıda, 8.50 aşağıda destek direnç bölgeleri arasında gidip gelen bir hareketi ben bir sürede açıkçası bekliyorum.
Peki Barış Bey, şimdi özellikle bir yandan da tabii içeride bilanço dönemini takip ediyoruz.
Dilerseniz Borsa İstanbul noktasını biraz daha açalım. Dünkü kapanışa baktığımızda aslında biraz daha pozitif ayrıştığını takip ettik. Dün Amerika negatif kapattı.
Doğru.
Asya'da özellikle sert hareketleri takip ettiğimiz bir gündü ki haftanın ilk iki gününe baktığımızda da önemli kayıplar yaşandı Hong Kong tarafında. Ve bir yandan da Avrupa borsası da yine Delta varyantı endişesiyle negatif bir kapanış yaptı. Ancak biz dün pozitif kapattık. Bu pozitif kapanış aslında önümüzdeki süreç için önemli bir işaret midir? Hem yükseliş babında, bilançolardan destek bulma anlamında, aynı zamanda işlem hacimlerinin artması açısından dünkü kapanışı nasıl değerlendirmek gerekir?
Yani tabii Borsa İstanbul tarafında bir süredir işlem hacimleri düşük seyrediyor. Yani 10 milyar TL'nin üzerine bulmakta biraz zorlandı son zamanlarda ama dün mesela biraz geçmişti. 11 milyar TL'ye kadar ulaştı. Tabii dediğim gibi yani yurt dışı borsalardan biraz dün pozitif ayrıştık. Yani biraz burada sanayi endeksinin katkısı vardı. O hisselerin katkısı vardı yükselişte. Ama evet yükseliş olsa da ben hani şimdilik bu yükselişlerde belli başlı bazı direnç seviyelerinin de aşılamadığını da görüyorum. Açıkçası biraz onu izlemek lazım. Yani şöyle bir yorum yaparsak eğer mesela son gördüğü en yakın zirve seviyesi 1469 yakınlarıydı. O da 14 Haziran'da gördü ve ondan sonra zaten orası önemli bir dirençti. Daha önce de geçemediği bir yer burası. Ondan sonra başlayan geri çekilmede kısa vadede bir trend çizgisi oluştu. Bu çizgi birkaç sefer denendi. Yukarı doğru hareketler denendi ve başarılı olunamadı. Şimdi ona benzer yükselişin tekrardan dün gerçekleştiğini gördük ve burada 1360 seviyesinin şu anda test edilip orada o yakınlarda kapanış gerçekleştiğini görüyorum. Ve burada hem işte Fed'in alacağı kararlar yurt dışı piyasalarca değerlendiriliyor. İşte virüs etkisinin de yaşandığını görüyoruz. Onunla ilişkili gelişmeler var. Yani dün ne kadar pozitif ayrışsak da bahsettiğim gibi bu direnç seviyesi üzerinde kalıcı bir tutunma oluşmadan endekste şimdilik yukarı yönlü harekette çok yukarı bir hızlanma beklemiyorum. Ama dediğim gibi bilanço bazlı hareketlere biraz bakmak lazım. İşte 6 aylıklar gelmeye başladı yavaş yavaş. İşte TAV'ı gördük. Biraz işte bu bilançolarda beklentileri karşılayan sonuçlar gelirse hisse bazlı hareketlerin yarattığı etkilerle endekste hareketlenmeler görebiliriz ama bir trend hareketi, yukarı trend hareketinin oluşması için bize daha önemli bir hikaye lazım ki o hikaye şu anda maalesef eksik konumda. Yurt dışının negatif kalmaya devam ettiği bir ortam içerisinde kalmayı sürdürdükçe endekste yukarı yönlü hareketlerin çok fazla istekli olmayacağını açıkçası şimdilik düşünüyorum. O yüzden biraz da gelişmeleri izlemekte fayda var. Bu gelişmeler birincisi virüs etkisi, ikincisi Fed'in açıklamaları, işte bizim enflasyon raporu ile ilgili açıklamalarımız, gelişmeler ne olacak? Bunları biraz takip edeceğiz. Dediğim gibi hisse bazlı hareketler endekste zaman zaman hareketlilikler meydana getirebilir. Ama özellikle 1360 üzerinde tutunma ya da 1360-1365 üzerinde kalıcı bir tutunma görmediğimiz sürece endekste biraz da baskılı sürecin yaşandığını görebiliriz. Yani yatay bir hareket bekliyorum bir süre daha. Aşağıda 1345-1320 bölgesi var.
Bu bölge üzerinde tutunuyor bir süredir. Kaldıkça bu aralıktaki hareketleri izleyeceğiz. Yani 1365 üzerine geçerse 1385 var yukarıda izleyeceğimiz. Oraları takip edeceğiz. Yani 1385-1345 aralığını izlemek gerektiğini düşünüyorum bir süre için.
Peki Barış Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. İyi bir gün diliyoruz sizlere. Değerli izleyenler, devam ediyoruz seans öncesine.